Alkışlarla damat bey geliyor önce. Şöyle alkışlar gelsin. Evet, damat bey'e hoş geldiniz diyoruz. Şöyle kocaman bir alkış gelsin. Harika bir karşılamayla aldık aramıza. Ve şimdi kocaman alkışlar eşliğinde çok kıymetli kardeşim, bugünün prensesi geliyor efendim. Şöyle alkışlarla Merve kardeşimi şöyle alkışlarla huzurlarınıza alıyoruz. Alkışlar gelin hanıma.
Benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Oh, oh.
Alkışlar gelsin lütfen, alkışlar bu kadar mı gelin hanıma?
Acılarına olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Oh.
Efendim şimdi çiftleri birbirine kavuşturduk, tamamlattık değil mi? Şimdi sevgili Mahmut'a ve Merve'ye güzel bir alkış gelsin. Onlar ilk dansını sizlerin huzurunda edecek değerli dostlar.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Bir rüzgardı esen, ayrılıklarla bizi kahreden, gözlerimde tüten bir aşktın sen. Yıllar yılı bitip tükenmeyen, çok özledim seni ben. Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Haykırsam göklere, artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım.
Durdum senin yollarına, sensizlik bir ölüm sanki.
Kocaman bir alkış gelsin lütfen efendim. Şöyle nazar değmesin, alkış olsun lütfen değerli çiftlerimiz için. Şimdi sevgili Merve ve Mahmut'tan şöyle birazcık geriye gelmelerini rica edeceğim. Bu pulları temizlemezsek ileride özellikle hanımların ayakkabılarında sorun yaratabiliyor, kaygan olabiliyor. Damat azıcık geriye gelelim. Şöyle güzel kardeşlerim, arkadaşlarım hemen pisti bir temizleyelim. Ondan sonra hep beraber ikinci dansımızı yapacağız efendim. Şöyle bir iki dakika müsaade edin. Çocukları bir alalım lütfen. Ahmet Bey, şu küçük prensesi oradan bir alabilir miyiz 2 dakika? Hemen hızlıcana. Teşekkür ederiz.
Hatıra başkası şey yok, süpürge yok mu?
Değerli dostlar, birazdan ikinci dansımız gelecek. Efendim şimdi gelin hanım ve damat bey özellikle yakın arkadaşları, dostları, akrabaları. Gerçi burada bulunan dostlar hepsi yakın dostları, arkadaşları. Şöyle yalnız bırakmayalım. Bu güzel pistimizi şöyle dolduralım. Ondan sonra o aynı coşkuyla, aynı kalabalıkla bu güzel düğünü şöyle eğlenceli bir şekilde devam ettirelim değerli dostlar. Bu arada efendim bu güzel kınamızı canlı yayınlıyoruz. Kendi Facebook sayfamızdan, Grup Yörem sayfasından canlı yayınlıyoruz. Türkiye'de damat bey özellikle izlemek isteyenler olursa aileden gönderdiniz mi? Süper. Yine Türkiye'deki dostlarına bu güzel kınamızı efendim göndermek isteyenler, izletmek isteyenler varsa Grup Yörem Facebook sayfamızdan, Grup Yörem Viyana sayfamızda efendim şu anda canlı yayındayız.
Viyana.
Dileyen dostlarımız sayfamızı paylaşıp dostlarına bu güzel anı birlikte, burada olmayanlar özellikle onlara da bu güzel anı yaşatabilirler değerli dostlar.
Yarından itibaren de YouTube kanalımız var.
Bu arada bu canlı yayınladığımız videoları bir gün sonra da YouTube kanalımıza yüklüyoruz. Haberiniz olsun, oradan da tekrardan indirebilirsiniz, tekrardan izleyebilirsiniz.
Evet, ikinci dansı geçiyoruz.
Evet, hazırız galiba. Efendim bu arada damadımız Türkiye'den herhalde değil mi Mahmut? Şöyle Türkiye'ye bir alkış gönderelim mi onun ailesine ve sevdiklerine, dostlarına? Mahmut artık bizlere emanet değil mi? <laughs> O burada yalnız değil. Evet, şimdi tekrardan pistin ortasına alacağız sevgili kardeşlerimizi. Tüm sevenlerine davet ediyoruz. Lütfen pisti boş bırakmayın. Şöyle kalabalık bir şekilde güzel bir dans daha edeceğiz. Ondan sonra aynı coşkuyla oyunlara devam edeceğiz. Haydi bakalım, bütün çiftleri davet ediyoruz.
Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz anlamsızım. Mahşere kadar benim aşkım her alemde senindir canım. Nereye istersen sür köle diye, sensiz ölürüm cennette. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Bir ömrüm daha olsa, kollarında son bulsa, eğer sana kavuşmak varsa, ölmek düğün gibidir bana. Sensizlikten çok korkuyorum, İnan kendimi bilmiyorum. Önce Allah sonra sen Benim için o bilir nasıl sevdim. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana.
Evet.